Hey YouTube, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yeniçeri Game kanalında biraz geç oldu. Bayağıdır video atmıyorum arkadaşlar. Bunun sebebi de ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Güzel bir vlog kamerası alacağım arkadaşlar. Bundan sonra çekimlerimi büyük ihtimalle hep dışarılarda yapacağım. Böyle sizin istediğiniz şeyleri yapacağım. Onun için para biriktiriyorum. Güzel bir video kamera alabilmek için arkadaşlar. Sabredin. Bomba gibi geleceğiz. Şimdilik sizi bir video ile böyle nasıl diyeyim, kanalımda tutayım. Yoksa siz diyeceksiniz ki aa baksana işte Yeniçeri Game abimiz video atmıyor. Onun için ben de şöyle bir video yaptım arkadaşlar. Troll videosu yaptım. Durup yani kızıma ölüm şakası yaptım. Bakalım nasıl oldu. Siz artık kararını verin arkadaşlar. Bence güzel oldu ama tabi Duru bunu yedi mi yemedi mi göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi hemen videoya geçiyoruz.
Aa, çek onu.
Ay ya. Dur.
Ama çeki koy bunun üstüne.
Ama koymadım ya. Ya.
Duru.
Ne? Ya baba. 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 Erisin baba. Baba. Baba iyisin baba. Baba iyisin baba. Baba iyisin. Baba. Baba iyisin baba. Baba. Baba korkuyorum bak. Korkuyorum. Aç. Tamam. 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 Baba ne? Baba. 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 Ya. Anne. Baba.
Duru! Ben ölüyorum. Babam kurtar beni.
Ambulans çağır.
Allah'a seversen ya bak. Ha bunun eline kaldık bak. Besle kargayı oysun gözünü. Kalk kız üstümden. Kalk kız üstümden. Kalk.
Kesiyor seni.
Kalk üstümden. Kalk üstümden. Kalk üstümden. Kalk üstümden. Geri zekalı seni. Lan ben sana diyorum ki bir şey oldu bana yaptığım bana. Kalk. Kaç tane? Seni.
Baba.
Kalk şuraya.
Yaş pastası yiyeyim, yaş pastası.
Bak yemek saati.
Yaş pastası yiyeyim. Dur, güzel oluyor yaş.
Bak yemek. Bak yemek yapma.
Anne ver bakayım yemek.
Yaş pastası yiyeyim.
Hadi yemek.
Yemek yapma.
Yani yemek! Yemek yok. Sen ne biçim yemek yapıyorsun?
Bak bak.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Duru da 5 saniye gibi bir inandırıcılık gösterdi. Ondan sonra artık o da bizi trollemeye başladı. Üstümüzde zıplamaya başladı. Demek ki beste gargayı oysun gözünü. Şimdi de arkamda duruyor. Şu an perdeden zaten göremiyorsunuz onu. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi YouTube kanalımız olan Yeniçeri Game kanalına like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi bildirimleri kesinlikle ve kesinlikle açın arkadaşlar. Orada bir çan işareti var. Bildirim çan işareti, ona tıklayın. Bildirimleri açın arkadaşlar. En yakın zamanda bomba gibi geliyorum. Yeni vlog kamerasıyla arkadaşlar. Dışarıda çekimlerimizi yapacağız. En büyük YouTuber'lar görecek bu nasıl olacak diye bu vloglar. Hadi görüşürüz arkadaşlar.